Ve hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni güncellemeyi deniyoruz. Evet, yirmi tane güncelleme geldi. üç tane savaş girdim arkadaşlar. Ve bugünlük seriyi çok sevdim. Bakın şeytan hediyesi var. Ve mega kutular da geliyor arkadaşlar. Yani açar mıyız bilmiyorum ama bir dakika, dört dakika otuz yedi saniye diyor. Yeni oyun modlarımızı da deneyelim. Samuray saldırısını hatırlıyorum ama bu moda girince gördüğünüz gibi hayalete dönüşüyoruz. Bu neden oluyor size anlatayım. Eğer oyna butonuna basarsınız arkadaşlar, canınız azalıyor ama birine hasar verdiğinizde de hasar, ay, canınız artıyor falan, öyle bir şey. Şimdi bir deneyelim bu oyun modunu. Ben, ben girdim de belki oynamayanlar vardır diye yapıyorum. Kenji ile gidelim. Hadi bakalım. Dükkanda da sushi vardı bu arada. Ben onu açtım, hiçbir şey çıkmadı. Zaten bizim de şansımıza hiçbir şey çıkmıyor. Neyse. Biz bir şöyle robotları bir çekelim. Öldürelim bir. Karşı takımdan daha fazla puan toplayıp karşı kazanmamız gerekiyor. Kazanınca da sekiz kupa veriyor bu arada. Yani o kadar yüz puan topluyorsunuz, sekize size sekiz tane kupa veriyor yani. Ayıp. Biz bence şunları öldürelim. Ölmeyelim boşuna. Hayır. Canımız azalıyor. Hayır. Tikin kafasını öldür. Ya biz niye sürekli ölüyoruz? Neyse. Karşı takımda Barley mi var yoksa bana mı öyle geliyor? Vallahi anlayamadım. Karşıda büyük ihtimal Barley var. Hayır. Tikin kafası gelme gelme. Kafa gelme kafa gelme. Kaç. Ben de sanki Kenji için buldum ha. İyi oynuyoruz Kenji'yi. Lan. Ya var ya şu Dynamite'de o kadar gıcık ki. Neyse bizim takımda yine topladı. Şuradakileri asla aldırtmayın takım, tamam mı? Gerçi ben kime diyorum ama neyse. Şşt Neymar. Şşt. Kimse ben buradayken yakalamaz. Valla karşıda Barley var. Barley'i öldürüyorum ben. Valla ben birilerini öldürüyorum abi. Zaferimize yirmi puan kaldı. Benim matematiğim arkadaşlar.
Yenilgiye de elli puan kaldı bu arada. Ama olsun, kazanırız. Derken öldük. Neyse. Vallahi on puan. dokuz, sekiz, yedi, iki. Ve kazandık. Hayırlı olsun. Hadi bakalım. Ender Stadium'umuzu açıyoruz. elli altı. Fena değil. Fena değil diyorum çünkü altınları Amber için biriktiriyorum. Amber'ı açacağım gördüğünüz gibi. Burada da üç bin beş yüz altınımız var bu arada. Ama güç puanı kalmamış burada. Bence biz görev yapa yapa burada ilerleyelim. Mega görevleri yapmak çok istemiyorum. Ama bilmiyorum da. Edgar'ı zaten çok sevmiyorum. beş savaş kazan varmış. Ama onunla yapmak birazcık zahmetli gibi ama. Gerçi birazdan da böyleler geçecek. Bakalım ne gelecek. Neyse biz bir maç daha girelim. Sevdim bu oyun modunu bu arada. Çok güzel sekiz kupa da veriyor. Güzel güzel kupa kasılır diye düşünüyorum. Karşı takım da iyi karakter almış ha. Allah, karşı takım da iyi düşünmüş, mantıklı. Ama bizde Amber falan var ya. Biz büyük ihtimal kazanacağız. Ya oğlum doğ, iki saatte doğmuyor ha. Üç tane doğacakmış ya, ondandır. O, çok boş bir ultiyle karşınızdayım. Bugün boş bir ulti atıyoruz arkadaşlar. Sadece boş bir ulti atıyoruz da. Öldürün öldürün. Şurada Alperen kardeşimiz var. Onu öldürün öldürün öldürün. Helal. Şimdi şöyle ultimizi salladık. Şöyle. Hayır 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 hayır. Helal helal. Vallahi helal. Ya Kenji ne ulti atıyorsun ya? Ne kadar boşsun ya. Alın takım hemen takım. Alın puanları, alın puanları, alın puanları. Hayır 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 hayır. Yine bizim takım öldürdü Edgar'ı en azından. Valla ben de öldüremediler sandım da. Neyse. Lan yuh. Ölüyorum. Helal. Ama bu maçı kaybedeceğiz. Hissettim ben. Benim benim hislerim kuvvetli de bilenler bilir. Kendimden boş bir ulti gördünüz. Üf üf, ne yaptım abi ben az önce. Alın onları takım. Lütfen. Takım rica ederim ölmez misiniz? Bakın şöyle. Ya ama bastım ben ultiye ama. Gördünüz, ben de bastım ultiye yani. Gördünüz siz de.
Öldürün, karşı takımı öldürün. Daha çok puan geliyor. Karşı takımı öldürün valla, daha çok puan geliyor. Hem kaybetmemize de az kaldı, kazanmamıza da. Ama kazanma ihtimalimiz daha düşük şu anda. Ve kaybettik. Olsun, altı kupa gitti. Bakalım şimdi ne gelmiş. üç elmas. İyi severiz. Bakalım. Sushi geliyor arkadaşlar. Sushi açacağız yani. Şanslı günümüz var. Bugün sushi açacağız. Bakalım. Ben niye knockout girdik? Ya bana bu, bu oyun modları birazcık şey geliyor ama ben bir tane maç kazanayım bakalım. Bir tane sushi açalım. Evet arkadaşlar, ilk dörde girmeyi başardım ve açıyoruz. İkiye bölündü. Bir, iki, üç. Ya. Bakalım. yirmi beş güç puanı ve bir tane de rozet. Hadi bakalım. Ben bence arkadaşlar buradakilerin hepsini toplayayım. Zaten beş maç kazanınca buradakilerin hepsini topluyoruz. Hadi ben toplayıp geleyim. Tamamdır arkadaşlar. Şu anda tam tamına beş tane sushi açacağız. Bakalım ne çıkacak. Şimdi devam diyoruz ve çıkış. Evet. bir, iki, üç, dört. Bölümdü. Daha bölümdü ya. elli mücevher, yirmi beş savaşçı üç puanı. Bunu açalım. Bundan da elli altın. Bakalım bunu açıyoruz. Hadi bakalım. Sağ sol sağ sol. Yine bir şey çıkmadı. yirmi mücevher. Hadi ya bir şey çıksın artık. Çıkmadı. Neyse. Bu arada üç bin beş yüz altın da alacağız. Destansı efsane çıkar mı? Yok, çıkmadı. yüz güç puanı. Şuradan üç bin beş yüz altınımızı da alalım. Şurada efsaneviye kadar gelip arkadaşlar ben şurada bir dakika. Bir saniye. Lan kırk sekiz diyor. Ha tamam. Tamamdır. Bir dakika, biz bir kulübümüze gidelim valla.
Arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Hadi bakalım açıyoruz. Açtık, ilk yaptığımızda dokuz yazdı. Karakter mi çıkıyor bir saniye. Parladı mı? Parlamadı ya. Aga be. Neyse bir tane daha var. Hemen ümidimizi kesmeyelim. Bir dakika, parladı. Bu ne? Ne bu? Şerif yardımcısı Brock. Yani ucuz bir kostüm ama neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle günlük hediyelerimizden alalım bunu da. sekiz bin altınımız var. Yuh. Neyse. Ben kulübüme geldim bu arada. Bakalım bizi ne zaman başkan yardımcısı yapacaklar. Onu bilmiyorum işte. Neyse. Valla bayağı bir de şey yaptık bugün. Ben şimdi şuradaki efsaneviye kadar bir geleyim. Tamam, o zaman videoyu başlatacağım valla. Tamamdır arkadaşlar. Görev tamamladım. Şimdi şuradan yüz şeyimizi alıyoruz. yetmiş elmas elmamız da var. Arkadaşlar ama cidden Şerif yardımcısı Brock çıkması çok iyi oldu. Niye biliyor musunuz? Çünkü benim Brock'ta kostümüm yoktu. Yine kesin Brock zaten herkeste var. Şerif yardımcısı Brock da iyi oldu valla. Kulübe bir şey yazmışlar, bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi de yanımıza abimi aldık. Merhaba abi.
Merhaba.
Evet, şimdi görevimizi yapacağız. Görevi gösterdim mi hatırlamıyorum ama hesaplaşmada hasar verme göreviydi. Bayağı bir bayağı bir hasar vermiştim ben. Arkadaşlar bu arada hani sushilerden ben niye hiçbir şey çıkmadığını anladım. Hani hani wasabi etkinliği bitti ya. İşte ondan da wasabiler falan çıkartabiliyorduk. Ama şu anda etkinlik olmadığı için hiçbir şey çıkmıyor. İşte bu yüzden de. Ha? Abi az önce çok garip bir nedenden öldüm bu arada.
Öyle mi?
Ha? Kenji ile Leon pusa pusa gelmiş. Ha, o Leon abi. Bu kopyası. Ha, bunlar abi. Bu, bu çakallar beni öldürdü. Hayır git.
Aksesuarımı ben Kenji'ye kullanınca Edgar üstüme atlayınca kullanamadım ve öldüm. Bu yüzden. Ben bir karakterimi değiştireyim ya. Çok kötü oldu bu karakter. Eskiden severdim, şimdi sevmiyorum. Abi Kenji dokuz yük yapmış. Yuh. Neyse boşver. Nazar boncuğumuz olsun. yedi bin vurmuşuz. Hemen şuradan yüklerimizi alalım. Bir yirmi bin falan hasar vermemiz gerekiyor. Şurada Frank var. Ondan bayağı bir hasar kasalım. Bakın. Şöyle aksesuar bir bastım. Bayağı bir hasar vereceğiz bu, bu, bu maçta herhalde. Frank neredesin? Frank gel bakayım. Frank burada. Ama burada Frank'ten hasar kasamayacağım. Çünkü öldüm. Neyse. Abi son bin hasar. Valla son bin hasar sonra görevimizi tamamlayıp efsaneyi açacağız ve videoyu da bitireceğiz. Abi sen yükleri topla, ben adamlara hasar vereceğim zaten bir hasar. Abi tamam da görevimizi tamamladık. Üf, üf. Abi az önce ne yaptığımı biliyorsunuz. Az önce iki kişiyi aynı anda öldürdüm. Neyse. Şu kutuyu da alalım. Abi dörde sıfır oynamışız. Neyse açayım şu efsaneyi. Neyse. İlk öncelikle bu normal stadimizi açalım. Şimdi efsanevi. Açıyoruz. <gasps> Piper çıktı arkadaşlar. Ya valla ben geçen sezon Brawl Pass zayıflatılmış dedim ama Piper çıktı. Vallahi helal olsun. Helal olsun Supercell kardeşimize. Neyse bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Sağdan veya soldan çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.